Merhaba arkadaşlar, ben Berakahi Zeynep Lâl. Rabbimiz bizi vekil olarak göndermişti tüm yaratılana, vekil olarak göndermişti bu dünyaya. Biz ne yaptık? Ormanları kestik, ağaçları kestik, yerine oteller, binalar yaptık. Doğayı katlettik. Evlerimizi kurduk, her tarafı betonlaştırdık. Bu ormanda yaşayan canlıları ne yaptık? Kestiğimiz ağaçları söylemiyorum bile. Bu canlıları aldık, kafesleri koyduk. Hayvanat bahçesi adı altında o hayvanların özgürlüklerini kısıtladık. Üstüne üstlük bunları çocuklarımıza gezdirip sanki çok güzel bir şeymiş gibi özgürlüklerini kısıtlamak, iradelerine karışmak, onları doğadan almak, onların evlerine yıkıp insanların ev yapması, otel yapması. Sanki bunlar çok normalmiş gibi bir de bunları çocuklarımıza gösterdik. Arkadaşlar, biz bu dünyaya bunları korumak için geldik. Eğer bir kap mama vermezsek vicdanımızı, merhametimizi susturamayız. Bu yaratılana sevgiyle yaklaşıp bir kap mama, bir kap su veremezsek biz Rabbimizin yolundan ayrılırız. Hepimizi vekilliğimizi yapmaya, Rabbimizin yolunda olmaya çağırıyorum. Rabbimizin yolunda arınmaya çağırıyorum arkadaşlar. Hayvanat bahçelerini gezip çocuklarımıza kısıtlanmış, özgürlükleri kısıtlanmış hayvanları gösterip onlara prim yaptırmayalım. Hayvanlarımızı koruyalım. Onlara canımız gibi bakalım. Teşekkür ediyorum.